Bilgi birikiminin adı devletin ruhudur. Devletin aklıdır. Hep onun için diyorum. Devletin iki şeyi vardır. Bir namusu, bir de aklı. Devletin namusu demek ne demek bilir misiniz? Biz gençliğimizde işte çok gençtim, on altı on yedi yaşında. Bir emniyet amiri tanıdığımız vardı. Bir tane polis memuru biraz hileli bir iş yapmış. Bir adama söz vermiş. O adam geldi, o emniyet amiri o hileli işi bildiği halde adamın işini o şekilde halledilmesine izin verdi, biliyor musunuz? O zaman emniyet müdürü yoktu. İlçelerde emniyet amirleri vardı. Sonra o polisi sürgüne yolladı, hakkında dava açtı. Dedim ki ya neden böyle yaptın? O polis dedi devleti temsil ediyor. Devletin sözü yere düşmez dedi. Düşmemeli. Devletin namusu budur dedi. Biz devletin namusunu o büyüklerimizden öğrendik. Durmadan yalan, durmadan yalan, durmadan yalan. E şimdi televizyona çıkmışsın, rezil rüsva edeceğim seni. Rezil rüsva edeceğim, inan. Üzülüyorum, utanıyorum, mahcup oluyorum. Devletin bakanına inanan en fazla yüzde dokuz çıkıyor. Yüzde doksan bir onun suç örgütü dediği olan insana inanıyor. E zaten orada oturuşun, vücut dili okuyanların hepsinin psikolojisi suçüstü yakalanmış bir insanın ezikliği hali vardı üstünde. Gördüm resmini. Gazetecilere de bir atar yapmışsın ya girerken içeri. Sürü! Ya diyorsun ki uyuşturucu satıcısıyla resmini koymuşsun. Bunlar yeni bir uyuşturucu yolu. Ben sana sizin kurduğunuz o uyuşturucu yolunu anlatacağım herkese. Anlatacağız daha biz çok konuşacağız. Artık parça parça değil böyle avuç içi avuç içi kadar koparma dönemi geldi. Avuç içi avuç içi koparacağız. Doğrudur. O adam uyuşturucu satıcısı mı onu da bilmiyorum. Adam uyuşturucu satıcısıysa niye cezaevinde değil? Diyelim ki uyuşturucu satıcısı adam. Şimdi senin başında olduğun, sana bağlı olan kriminal suçlar, istihbarat, terör şu sistemle çalışır. Bir adamla bir kişi resmi var. Peki bu insanlar o resim çektirmenin haricinde yan yana gelmişler mi? Bu sinyallerle hemen yazarlar. Bu insanların yan yana herhangi bir yerde gelip gelmediği o sinyaller vasıtasıyla netleşir.
İkincisi, bunlar birbirini karşılıklı aramış. H T S kayıtları denen şey bunun adı. Bunlar birbirlerini karşılıklı aramış mı? Ben adamla hiç birbirimizi aramamışız. Ben adamla H T S kayıtlarını çıkardım. Bir daha hayatımda hiç yan yana gelmemişim. Ben adamın tipini bile bilmiyorum. Ya bu konuda muhatabım benim sen değilsin. Sayın Cumhurbaşkanı, ana muhalefet partisi lideri ve diğer parti başkanları. Bak, parti desteğiyle, gazete basın desteğiyle siz bu kadar insan topluyorsunuz. E, basın desteği yok, parti des- teşkilat desteği yok. Bir satır yazıyla ben sizin topladığınız kalabalığı, yani senin değil, Sayın Cumhurbaşkanı'nın demek istiyorum sen. Ya sen mahallede okey masası kuracak adam toplayamazsın o sevimsiz suratınla. Bak, benim bu adamla yan yana gelmişliğim onun haricinde ki ben Türkiye'de en çok resmi olan insanım. He, bazıları resimler siliyorlarmış. Yüce Allah ne diyor biliyor musun Süleyman? Hemen araya girip bunu tamamlayayım. Süslü Süleyman. Abese suresi on yedinci ayet. Ey insanoğlu sen ne kadar da namkörsün diyor. Sen zaten namkörsün, o ayrı. O eski dostlarımızın içinde de varmış. Ben demiyorum, Yüce Allah diyor. Sadakallahül azim. Allah doğruyu söyledi. Çünkü Allah yalanlardan münezzehtir. Ya vicdan ya. Yarım saat orada uyuşturucu konusu anlatmışsın lan. Benim hayatım uyuşturucu satanların ölümüyle suçlanmakla geçti. Oraya çıkıp onları söyleyip ya benim bu şekilde seni rezil edeceğimi düşünemedin mi? B T K'dan devamlı yazdırıyorsunuz ya. Siteler kapansın diye. Ne oldu? Kapattınız bir tanesini. Ne oldu? Zamanı gelmiş bir fikir hiçbir surette engellenemez. Tarihi okudun mu Süslü Sülü? Tarih bunlarla dolu. Vallahi ben inanıyorum Tayyip abi bunları görecek ama bunu da anlamıyorum. Ya bir İçişleri Bakanı, sinir kontrolü olmayan bir adam televizyonun karşısında karısının iç çamaşırlarının arkasına saklanan diyor ya. Ulan biraz namus, biraz rahat ol. Ben sana böyle bir şey demem. Ben bana milyonlarca genç çocuğu haksız yere küfür ettirdiler. Ben onlara bile demedim. Herkes küfür etti. Bakın geçmişe yönelik ben bir tanesinin ailesine küfür etmiş miyim? Bakın etmedim, etmem. Çünkü biz akıncı ruhluyuz. Çünkü biz serden geçtiyiz. Fedaiyiz. Vatan delisiyiz. Biz namus üzereyiz. Edep, ahlak biliriz.
Devletin bakanı olacaksın. Şimdi rezil olacaksın da. Ya bir yalanı söylerken bilmiyor musun? Yani yalanın ömrü kısadır. Ben en başından beri ne söyledim? İlk geldiklerinde kadın polis yoktu. Diğer polis memurları görevini yaptı. Onlardan Allah razı olsun dedi. İki tanesi, özellikle yaşlı olan biri, eşimle, eşimi silahla duvara iten, çocukların odasına girip silah doğrultan. Lan o görüntüleri niye vermiyor? He? Milleti kandıracaksın he? Ama ben o iki bayan polis kardeşimize teşekkür etmedim mi? Etmedim mi ben o iki bayan polis kardeşimize teşekkür etmedim mi? Evde bayan polis geldi demedim mi? Ve milletin aklıyla dalga geçiyorsun. Ey Süleyman ey. Bak, millet seni nasıl gömdü? Organize suç örgütü lideri karşısında yüzde dokuz. Sizin parti anketleri otuz bin denekle yapılıyor. üç yüz küsür bin kişinin verdiği oy. Çapın yok. Televizyonda tehdit ediyorsun ya, oradan çıktıktan sonra da bu tehditlerine devam etmiş. Alabiliyorlarsa alsınlar. Nasıl bir güç? O nasıl gücü anlatacağım biraz sonra kardeşlerim. Yeni uyuşturucu rotası nedir? Size ben delilleriyle, ispatlarıyla anlatacağım. Yanlış adam. Yanlış zaman. Ya utanmadan <laughs> rezil ettin kendini ya. İnsanların bir parça sevgisi varsa da o sözden sonra sana zaten o da kalmadı. Ulan baş